Herkese merhabalar, Planner Sims'e tekrar hoş geldiniz. Güzel bir haberin videosuyla karşınızdayım. Tam tamına üç adet Sims paketinin biri direkt olarak oyun paketi Game Pack, biri Stuff Pack, eşya paketi, biri de kit olmak üzere. üç paketin ücretsiz olarak sunulacağının haberini sizlere veriyorum. Biraz uğraştırmalı. E, o yüzden e, tek tek adım adım anlatmak istiyorum nasıl yapılacağını. Genel anlamıyla bu e, bundle'ın, bundle deniyor, e, üç ya da dört tane oyunun birlikte satılmasına, ama biz şimdi satın almayacağız. Bu bundle'ın e, adı Daring Lifestyle ve bu Epic Games'te çıkacak. Epic Games nedir? Biz mesela e, şu an Sims'i oynamak için bir oyun, e, yani oyuna giriş için ya da update'ler için bir hani e, şey kullanıyoruz, arayüz kullanıyoruz. O da nedir? Önceden Origin'de, şimdi e, E A Games'in app'i. E A Games App olarak geçiyor. Oradan açıyoruz oyunumuzu. Bu Epic Games'te aynı bu şekilde oyunların satıldığı ve bizim e, aldığımız oyunlara ulaşabildiğimiz arayüz. Aynı Steam gibi düşünebilirsiniz. Epic Games'te de çok çok güzel oyunlar var. O yüzden benim zaten Epic Games hesabım vardı. Ücretsiz hesap açıyorsunuz, yani özel bir şey yok. Bu Epic Games'in bir kampanyası olduğu için bizim Epic Games Store'a indirdiğimiz bu ürünleri E A App'e geçirebiliyor olmamız gerekiyor. Şimdi bundan bahsedeceğim, nasıl yapacağımızdan. Ama önce şunu söylemek istiyorum. Bu kampanya on bir Mayıs'tan on sekiz Mayıs'a kadar sadece bir hafta sürecek bir kampanya ve sadece P C oyuncular için. Yani PlayStation'lar vesaire konsollar maalesef bundan yararlanamıyor ve, e, Windows, e, işletim sistemine sahip olanlar alabiliyor. Tekrar ediyorum, on bir Mayıs'ta başlıyor, on sekiz Mayıs'ta bitiyor. Bu bir haftalık süre içerisinde bu işlemi yapabiliyorsunuz. İşlemi iki oyun arayüzü birden kullanarak yapacağız. Öncelikli olarak Epic Games Store. Bunu Epic Games Store yazarak Google'dan indirebiliyorsunuz. Eğer bir hesabınız yoksa ücretsiz olarak hesap açıyorsunuz. E A için de zaten Sims oynadığımız için orada app'imiz zaten hali hazırda var. Ben yine de gösteriyorum Epic Games'in ve, e, E A'in ekran görüntülerini. Şimdi bunu nasıl yapacağız?
Normal şartlarda bunun mantıken olmaması lazım. Çünkü mesela nasıl olur? Sims'i Epic Games üzerinden almışsınızdır. Bütün paketleri Epic Games'ten indiriyorsunuzdur. O zaman bu gayet mantıklı. Ya da işte Sims'i E A'den aldınız. E A böyle bir kampanya yapmış olsaydı onu da oradan indirdiniz. Ama şimdi bu arayüzler arası bir geçiş yapmak durumundayız. Önce E A app'imizi açıyoruz. Daha sonra ben teorisini söylüyorum bu arada. Tabii ki daha ayın on biri olmadığı için şu an dokuz Mayıs. Ee, ben de daha yapmadım. Ama olaylar zaten genelde bu iki, e, arayüz arasında bu şekilde geliştiği için teorisini söylüyorum. Kendim de aynısını uygulayacağım birebir. E A app'i açıyorum. Daha sonra Epic Games account'uma giriyorum. Library kısmına, kütüphanem kısmına gidiyorum ve E A Game'i seçiyorum. Oradan E A Game'imi seçiyorum ve install'a basıyorum. İndir tuşuna basıyorum. E A arayüzü o anda açılacak ve bana Epic Games hesabımla E A hesabım arasında bir link kurmamı isteyecek. Bunu istediğinde de E A App'te kullandığım E A Account Info'mu giriyorum ve bu şekilde Epic Games'i E A App'e bağlamış oluyorum. Daha sonrasında Epic Games üzerinden, tekrar ediyorum, Epic Games üzerinden oyun indiriliyor. Ama siz tabii ki her zamanki gibi normal şekilde oyununuzu açıp yeni indirilenleri oynayabiliyorsunuz. Biliyorum biraz karışık. Biraz karışık. Ama, e, bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. Mesela ben de, e, bu arada şeyleri, e, tam olarak, e, söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum paketleri. Oyun paketi olan Jungle Adventure. Ben bunu almamıştım mesela. Bana hitap etmediği için. Böyle işte paranormal olaylar, supernatural şeyler çok fazla bana hitap etmediği için almamıştım. Ama ücretsiz gelirse tabii ki oynayacağım. Staff pakette Luxury Party, bir de kit olan Fashion Street Kit. Bunlar daha çok eşya ve kıyafet, son ikiye saydım. Ama Jungle Adventure'ın ücretsiz olması beni inanılmaz şaşırttı. Yani hiçbir game pack'i, zaten expansion pack'i yapmazlar ama hiçbir game pack'i ücretsiz yapmamışlardı.
Şimdi bir son olarak bir tekrarlayayım istiyorsanız. on birinden on sekizine kadar yapacağımız şey. E A app'i indirdik. Bunu indirmeye gerek yok aslında. Çünkü zaten hepimizin bir E A app'i var. Ama olmayanlar için, Sims'i sıfırdan yükleyecek olanlar için hadi onu indirmeniz gerekti diyelim. Ama hepimizde var bu. Epic Games hesabınıza giriyorsunuz. Kütüphaneme tıklıyorsunuz. E A oyununuzu seçip download tuşuna, install tuşuna basıyorsunuz. İndiriyorsunuz. E A App açılacak ve sizden Epic Games'le oradaki account'unuzla E A account'unuzu birbirine bağlamanızı isteyecek. E A App'te kullandığınız E A account'un bilgilerini giriyorsunuz. Yani orada bir açmış oluyorsunuz. Ve Epic Games üzerinden E A account'unuza bu üç paketi ücretsiz olarak indirmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi bu bilgi şu an teorik bir bilgi. Çünkü daha ayın on biri olmadığı için ben de birebir yapmıyorum, yapamıyorum. Ee, ama, e, tam olarak böyle çalışacağından eminim. Çünkü daha önce de benzer vakalar yaşandı. Aynı şekilde çalıştı. Oradan oraya bir transfer söz konusu oldu. Tekrar ediyorum, herhangi bir sıkıntıda, herhangi bir bozulmada, e, hiçbir şekilde ben <laughs> sorumlu değilim. Çünkü, e, bu tarz şeyleri yaparken bütün riskler ve oluşacak sorunlara karşı, e, hissedeceklerinizden siz sorumlusunuz. Bütün riskleri kabul ederek bunları yapıyorsunuz. Bu illegal bir yol değil arkadaşlar. yüzde yüz legal bir yol. Ben hiçbir şekilde illegal bir şeye, Sims'ime koymuyorum biliyorsunuz. Ben bir tane bile korsan Sims almış insan değilim. Bunu da daha önceki videolarımda da söyledim. Bu tamamen legal bir yol ama biraz kulağını böyle öbür taraftan tutarak almalı bir yol. O yüzden ha bir şey olur, oyununuz bozulur, o ona çakışır, bu buna bilgisayarda hata verir. Bunların sorumluluğunu lütfen kendiniz alın. Bu riskleri kabul etmiş oluyorsunuz bunların hepsini yaparken. Kendi kararınızı verin ve, e, umarım herkes rahatça oyunu indirir ve, e, bununla çok eğlenceli saatler geçirir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.